Diğer seçim araçları ise burada bulunan Quick Selection ve Magic Wand dediğimiz seçim araçları. Öncelikle buradaki Magic Wand ile başlayalım. Sihirli değnek aracı dediğimiz bir seçim aracıdır. Yine fotoğraf üzerinde renk ve ton değerlerine göre bir seçim işlemi yapar. Tıkladığımız nokta komşu bölgelerdeki renk ve ton değerliklerine göre bir seçim işlemi yapmaktadır. Buradaki tabii ki bu seçim işlemi verdiğimiz tolerans değerine göre bu seçim işlemini yapar. Örneğin biz burada yirmi gibi bir değer verdiğimizde tabii ki öncelikle bu seçimi kontrol D ile iptal edelim. Tolerans yirmi iken tıkladığımızda daha geniş bir alanda seçim işlemi yapıyor. Kontrol D ile tekrar iptal ediyoruz. Bu değeri beş gibi bir değere getirdiğimizde ve tıkladığımızda daha az bir bölgeyi seçmekte, yani daha hassas bir renk ve ton aralıklarını dikkate alarak bir seçim işlemi uygular. Eğer kontrol D ile iptal edip bu değeri yükselttiğimizde ise elli gibi bir değere getirdiğimizde ve tıkladığımızda görüldüğü gibi bu alan içerisinde birbirine komşu olan diğer renk ve tonları da kolayca seçecektir. Yani buraya tıkladığımız yerde tolerans değeri bizim için bu araçta oldukça önemlidir. Yani biz daha hassas seçimler yaparken bu tolerans değerini daha az tutarak ya da birbirine yakın ton ve renk değerleri eğer daha geniş bir alana seçilmesi gerekiyor ise bu değeri daha yükselterek daha geniş alanlarda kolayca seçebiliriz. Yine burada anti-alias'ın ne olduğunu biliyoruz. Continuous ise buradaki tıkladığım bölgedeki alanı seçer. Ancak ben bu değeri iptal ettiğimde tekrar kontrol D ile geri alalım. Buraya tıkladığımda bu yeşil rengin fotoğrafın genelinde olan yeşil renkleri de seçiyor. Eğer bu değer seçili iken tekrar kontrol D ile geri alalım. Tıkladığımızda ise görüldüğü gibi sadece bu alandaki yeşil bölgeyi seçiyor. Ancak bu değeri iptal ettiğimizde ve fotoğrafın herhangi bir yerine tıkladığımızda tıkladığımız bölgedeki renk ve ton değerlerinin fotoğraf genelinde seçim işlemini de yapmış olduğunu kolayca görebiliyoruz. Buraya tıklayarak veya da tıklamayarak amacımızın ne olduğunu, ne gibi bir bölgenin seçileceğine de karar verebiliriz. Sample All Layer ise burada şu an tek bir dokümanımız ya da tek bir katmanımız var. Eğer burada birden çok katman ya da birden çok fotoğraf olduğunda Ve bu seçenek seçili iken tıkladığımız bölgedeki tüm katmanlardan ya da tüm fotoğraflardan örnekleme alarak seçim işlemi yapar. Eğer bu seçenek pasif ise sadece tıkladığımız katman üzerindeki renk ve ton değerliklerine göre bir seçim işlemi de yapacaktır. Diğer değerlere baktığımızda ise buradan yine seçime eklemeler yapabilir, çıkartmalar yapabilir ya da kesişimlerini alabiliriz. Burada Sample Size bölümünden ise farklı presetleri kullanarak bir seçim alanı yapabiliriz. Örneğin Point Sample dediğimizde tıkladığımız bölgedeki nokta değerliğine göre bir seçim işlemi yaptığımız gibi yine farklı tolerans değerlerine göre ya da farklı presetlere göre buradaki tıkladığımız bölgedeki rengin ve komşu renkleri baz alarak seçim işlemi yaptığı presetleri de kullanabiliyoruz. Görüldüğü gibi kolayca bu işlemi de seçebiliyoruz. Eğer bunu yirmi gibi bir değer yaptığımızda daha hassas bir işlem yapacağız. Shift tuşu ile seçime dahil edebiliriz. Görüldüğü gibi Alt tuşu ile seçimden çıkartmalar yapabiliriz. Tamamen önceki seçim araçlarında öğrendiğimiz tüm Shift Alt veya Shift Alt kombinasyonu bu seçim aracı içinde geçerlidir. Daha hızlı bir seçim yapmak için kullandığımız bir seçenek.